Çocuklarımız tatili hak ediyor.
Öğrencileri bıktırmamak lazım. Ara tatil şart.
Ara tatilini vermeseler de olurdu yani. <laughs> Zaten on beş tatile ne kalıyor ki?
Atatürk'ün anma törenlerinin iptal etmek gibi bir şey algılanıyor.
Daha az ödev verilmeli diyorum ben.
Çocuklar açısından güzel.
Bugün itibariyle on sekiz milyon öğrenci ara tatile girdi. Siz bu ara tatili nasıl buluyorsunuz?
E gerçekten de yani öğrencilerimizin de buna tabii ki ihtiyacı var. Yoğun bir tempoda çalışıyorlar. Aynı zamanda eğitim olduğu kadar öğretimle birlikte sporun da, ben de hani sporu yönettiğimiz için söylüyorum. E, bu süre zarfında da e, aynı zamanda da tabii ki bizler güzel sanatlara, spora e, hızlı bir yönlenmelerini istiyoruz. Tatil de olsa. Çocuklarımız e, tatili hak ediyor. İnşallah güzel ve verimli bir dönem geçirirler. Biz de bu sırada hep spor tesislerine davet ederiz onları.
Ara tatiller faydalı ama e, bence çocuklara verilen ödevlerin de çok fazla olduğunu düşünüyorum. Hani ödev yaparken biliyorsunuz ağlıyorlar falan böyle. Daha az ödev verilmeli diyorum ben. <laughs>
Bence de daha az ödev verilmeli. Çok fazla ödev veriyorlar. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Ya aslında hani iyi oluyor çocuklar için ama öğretmenler fazlasıyla gerçekten ödev veriyorlar.
Yani aslında faydalı bulmuyorum. Çocuklar okuldan soğuyor yani. Bir hafta bile onlara şey geliyor yani. İhmallık geliyor. Soğuyorlar. Geri okula başladıkları zaman ders falan yaparken yani e, zorlanıyor. E, yapmak istemiyorlar, okula gitmek istemiyorlar. Biraz daha yatak diyorlar. Öyle yani. <laughs> Tabii rahatlatıyor. Yani bilmiyorum ama bence iyi değil ya. Ara tatilini vermeseler de olurdu yani. <laughs> Zaten on beş tatile ne kalıyor ki ara tatilinden sonra.
Tabii öğrencilerin dinlenmesi açısından, konsantrasyon açısından tabii ki faydalı olabilir. Tabii en verimli şekilde geçirilecek şekilde. Tabii şu anki eğitim sisteminde ne kadar faydalı o tartışılır ama e, illaki öğrenciler için bir dinlenme mola arası. on Kasım'a geldiği takdirde on bir Kasım yapılabilirdi ya da diğer haftaya alınabilirdi. Yani Atatürk'ün anma törenlerinin iptal etmek gibi bir şey algılanıyor ki bence de öyle olabilir. O yüzden buna hiç gerek yoktu. Bir hafta sonra da yapılabilirdi tatil. Daha şey olursa yaz tatiline eklenebilirdi. Yani sonuçta ama bu Atatürk'e on Kasım anma törenlerimizi yapmamız gerekiyor, yapmalıyız.
Vallahi faydalıdır. Öğrencilerin dinlenmesi açısından bence iyidir. Yani eskiden sadece on beş tatil ve yaz tatilleri vardı. Öğrenciler açısından iyi olur. Öyle denk gelmiştir yani. Ara tatil çocuklar işte ya gezme açısından havalar da güzel. Yani iyi olur bence.
Çocuklar açısından güzel. Güzel bir şey. Evet, dinlenmiş olurlar. Oradan sonra her şey güzel. Öğretmenler de dinlenir.
Çok faydalı. Ara tatiller faydalı olmasa zaten devletimiz yapmazdı. Ara tatiller gerekli yani, öğrencileri okuldan yıldırmamak lazım. Öğrencileri bıktırmamak lazım. Ara tatil şart. Bence faydalıdır tabii. Öğrencilerin okuldan yılmaması açısından faydalı olduğunu düşünüyorum.
Okuyan bir kızım var. Liseye hazırlanan dershanedir. Tabii ki faydalı buluyorum. O zamanla değerlendirirsek ben o zamanı daha çok tercih ederim. Şimdi derslerin ağırlığı, bu seçmeli dersler var vesaire. Çocuklar daha çok üzerine e, yarış atı gibi, ben anne olarak kendimden pay biçiyorum gördüğüm kadarıyla. O zamanı daha çok tercih ederdim. O mu bu mu derseniz tabii ki o zaman derim. Yani ders çalıştığı için, çalışan çocuklar için evet faydalı oluyor.
Ama sorunun özü, öz cevap gereksiz. Gereksiz.
Şahsım adına evet faydalı buluyorum. İki çocuk annesiyim. Biri dördüncü sınıf, biri birinci sınıf. Yoğun bir tempodan geçiyorlar. Kızım ortaokula hazırlanıyor bu süreçte. Daha çok ilgi gerekiyor. Dersler daha yoğun. Bu kısa ara onların dinlenmesi için ve veliler olarak bizim de dinlenmemiz için açıkçası güzel bir tatil oldu. Zaten şu an ben Adana'da yaşıyorum. Tatil sebebiyle Kayseri'ye gelmiş bulunduk. Yani fırsatı değerlendirdik açıkçası. Biraz sıkıntı oldu çünkü bizim için özel bir zaman. on Kasım Atatürk'ün ölüm, ölüm yıl dönümü. Bunu biz anıyoruz. Onun orada biraz sıkıntı oldu ama e, kimi okullar onu öne aldılar bu anma törenlerini. Onda da halloldu yani, öyle düşünüyorum. Tabii ki bir yaz zamanı olduğu için olmaması gerekiyor. Öyle denk geldi bu sefer. Ama e, totalde bana soracak olursanız ben memnunum.
Ara tatiller bence gayet faydalı. Bu Kayseri'de okuyan üniversite öğrencileri tekrardan ailesiyle buluşma fırsatına ve sinirini, stresini ailesiyle buluşarak tekrardan sıfırlamaya yönelik bir hareket oluyor. Bence gayet iyi bir hareket. Yoğun eğitim öğretim hayatında bu ekstra tatillerin kesinlikle bir faydası olacağını düşünüyorum.
Tabii ki buluyorum çünkü hani çocuklar biraz dinleme moduna geçiyor. Derslerini tekrar etme amaçları oluyor hani. Tekrar ediyorlar. Veliler için de hani bir koşturma olduğu için bir dinlenme, tatil gibi oluyor yani illaki. Yani Milli Eğitim Bakanı'na teşekkür ediyorum öyle bir şey sunduğu için bizlere. Yo, rahatlama değil de hani öğrenciler hem kafanı rahatlatıyor hani derslerle, çünkü sürekli haşır neşir olduğu için. Çünkü benim oğlum dördüncü sınıf mesela, sürekli de ders olmuyor, illaki bir tatil moduna geçmeleri lazım. Hem öğretmenler açısından hem öğrenciler açısından biraz dinlenme oluyor. Tekrarlarını etmiş oluyorlar. Veliler açısından da bence süper. Yani memnunum yani ara tatilden.
Faydalıdır tabii. Çocuklar eğlenir. Çalıştıysa eğer ihmal etmesinler, derslerine de çalışsınlar.